Bismillahirrahmanirrahim. Saffetut'tefasir dersimizden devam ediyoruz. Vallahu bima ta'malune basir. Allahu Teala sizin yapmış olduğunuz şeyleri hakkıyla görendir. Ey yani alimun bilicidir bi ahvalikum sizin hallerinizi. Muttali'un muttalidir. Ala ittala'a ala. Alimun alim aleme bi alim. Bir harfi celile. Sizin amellerinizi a'mal amel a'mal. Sizin amellerinizi Allahu Teala muttalidir. La tahfa gizli değildir. Hafiye hafa tahfa ala harfi ceriyle. Aleyhi o Allah üzerine gizli değildir. Ne hafiyetün gizli olan öyle sırlı olan hiçbir şey ona gizli değildir. Min şuunikum sizin işlerinizden böyle gizli olarak yapmış olduğunuz hiçbir şey ona gizli değildir. Sır olarak yapmış olduğunuz hiçbir şey ona gizli değildir. Ve seyucazikum sizlere cezalandırılacak, sizleri cezalandıracak veya karşılık olarak sizlere verecek. Aleyha o yapmış olduğunuz şeyler üzerine caze ala yani yapmış olduğunuz şeylerden dolayı sizleri ne yapacak? Ya mükafatlandıracak ya da cezalandıracak. Arapçada cezalandırmak demek iki manaya geliyor. Mesela cezakumullahu hayran dediğin zaman Allahu Teala seni hayır ile cezalandırsın yani mükafatlandırsın. Cezakumullahu şerran dediğin zaman Allahu Teala seni şerriyle cezalandırsın yani sana azap etsin manasına gelir. Bu ceza iki manaya da geliyor. Sümme sonra fassala açıkladı Teala yüce olan Allahu Teala neyi? Athara kudretihi kudretinin gücünün eserlerini daha ve delaile vahdaniyetihi birliğinin delillerini açıkladı. Fekale dedi ki halakas semavati vel arda bil hakkı. Allahu Teala gökleri ve yeri hak ile yarattı. Ey yani halakahuma o ikisini yarattı gökleri ve yeri ne ile? Bil hikmetil baligati engin son derece ileri bir hikmet ile engin bir hikmet ile ne yaptı? Yarattı. El mutedammineti kapsayan limesalihid dünya ve din ve dini din ve dünya faydalarını, maslahatlarını kapsayan engin bir hikmet ile ne yaptı? Allahu Teala gökleri ve yeri ikisini yarattı. La abesen boş yere değil ve la lehven oyun eğlence olsun diye değil. Yani Allahu Teala göklere ve yeri boş yere veya oyun eğlence olsun diye değil, din ve dünya <clears throat> işlerini, din ve dünya faydalarını kapsayan Engin bir hikmetle ne yaptı? Yarattı. Ve savvarakum, ve size suret verdi. Fe ahsene suvarakum, ve sizin suretinizi de en güzel yaptı. Ey yani halakakum, sizi yarattı. Fi ahseni suretin, en güzel surette ve ecmeli şeklin, en güzel şekilde sizi yarattı. <clears throat> Fe etkane, sağlamlaştırdı, sağlam yaptı. Ve ahkeme, sağlam kıldı. Yani yaratılışınızı da sağlam yaptı. Ve ahkeme halkakum, yaratılışınızı ne yaptı? Sağlam yaptı. Fe etkane ve ahkeme halkakum ve tasvirakum, ve sizi şekillendirmesini, size şekil vermesini ve sizi yaratmasını ne yaptı? Sağlam yaptı. Yaratılışınızı ve size şekil vermesini sağlam yaptı. Ke kavli Teala, Allahu Teala'nın şu sözü gibi, yüce olan Allahu Teala'nın lekad muhakkak ki halaknal insane, muhakkak ki biz insanı yarattık. Fi ahseni takvimin, en güzel kıvamda, en güzel şekilde yarattık buyuruyor. Yani olup olabileceği en güzel şekil bu. Fe inne muhakkak ki men nazara, kim bakarsa fi şeklil insanı, insanın şekline nazar ederse ve heyetihi, biçimine nazar ederse, bakarsa daha ve tenasubi a'zaihi, azalarının uyumuna, şu parmaklarının uzunluğuna, kulağının büyüklüğüne, küçüklüğüne, gözlerinin yerine bakarsa alime, anlar, bilir ki enne suretehu, muhakkak ki bu insanın sureti ahsene suretin, en güzel surettir. Neye nispetle? Bin nispeti, şuna nispetle. Lisairi enva'il hayvani, canlı türlerinin, diğer canlı türlerine nispetle en güzel surette olduğunu anlayacaktır. Ve min husni suretihi, yine o insanın suretinin güzel olmasındandır, şeklinin, suretinin güzel olmasındandır. Ennehu, muhakkak ki o insan hulika, yaratıldı, muntasiban, böyle dik bir biçimde, dik yürüyerek yaratıldı. Gayra munkebbin ala vecihihi, yani yüzü koyun yürüyecek şekilde değil de yüzü üzere, yüzü koyun yürüyecek şekilde değil de dik bir biçimde yürüyecek şekilde yaratıldı. Yani bizi sürüngen değil de ayaklarımız üstünde gezen olarak yaratması da insanoğlunun suretinin güzel olmasındandır. Ve ileyhi, yalnızca onadır ne? El masiru, varış. Yalnızca onadır. İleyhi ey yani ileyhi, yalnızca onadır. İleyhi Teala, yalnızca yüce olan o Allahu Teala'dır. Vahdehu, yalnızca sadece onadır. Ne el merci'u, dönüş, vel meabu, varış. Dönüş ve varış yalnızca onadır. Fe ücazi, ve o karşılık olarak karşılığını verecek. Küllen, her birine, bi amelihi, amelinin karşılığını her birine ne yapacak? Verecek. Allahu Teala sevap işleyene cenneti verecek, günah işleyene cehennemi verecek. Evet, diğer dersimizde ya'lemu ma fis semavati vel ard ayet-i kerimesinden Devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.